Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Saklambaç oyunumuzda yeni bir video çekiyoruz. Yusuf da yanımda, dostuz biz. Hadi şimdi saklambaça bakalım. Kim ebe?
Ebe.
Ee, taş kağıt makas yapalım.
Hayır.
O, o, piti piti. O piti piti karamele.
Beni de.
Ne?
Beni de yap.
O piti piti karamele sepet.
<laughs>
Tilaz lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Anne çorapını dik.
Evet sen. <laughs> Hayır.
Dike dike dik.
Dike dike dik.
Hayır, dike dike dik.
Tamam. Nehir hadi ebesin.
Tamam.
Geç gel burayı sayıyoruz.
Tamam, sayıyorum arkadaşlar.
Vallahi babası delikanlı gibi çıktı her yere.
Şunu şöyle çekelim.
Annesinin kolundan iki kişi tuttu. Zor indirdi, zor çıkardı.
Ebe yerimiz burada arkadaş.
Yani neden bu?
Bir.
Gün içinde sadece az hareket.
Arkadaşlar. Ben koş. Buralara gidiyoruz. Çimenler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Nerede? Orada. Ya!
Ya. Gördüm ikinizi de.
Kimi ilk?
Evet.
Kimi ilk önce gördün?
İkinizi de.
İlk önce kimi?
Keçiören'den taşınmasak iyiydi burası.
İlk öncelikle e, Mehmet Akif'i gördüm.
Ya. Yusuf altı.
Öyle öyle böyle.
Ben tutayım.
Hayır.
Ben tutayım. Hayır.
Hayır hayır. Mehmet Akif sen tutacaksın.
Tamam.
Onlara veremem onu.
Sayıyorum ben.
Gel.
Onlara veremem ben.
Gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bana göre bir şey ama spor yok.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Buralara saklanmış olabilirler. Nehir gördüm.
Canlı yayın mı yapayım?
Nehir ebe.
Evet.
Ya Nehir ebesin. Nehir ta şu arabaların oraya geç sen.
Ben ebe değilim. Ebesin.
Ebesin.
Ben Yusuf ebe demedin değil mi?
İyi tut. Mehmet Akif, Mehmet Akif bak iyi tut.
Evet.
Sana kamerayı verdiler.
Tut. Arkadaşlar buraya girdik. Şöyle gördüğünüz gibi.
Gördüm.
Kimi?
İkinizi de gördüm.
İlk önce kimi gördün?
Yusuf'u.
Ebesin Yusuf. Yusuf iniyor. Şurada. Ben de şuralarda ineyim. Şurada.
Beş, altı,
Şu araba tekerleği girdik arka.
gördüm.
Neye çık? Gördüm.
Kırmazlar ya.
Nehir abi gördüm.
İlk önce herhalde gerçekten.
Nehir abi.
Kimi?
Eh.
Nehir'e.
Bak dur dur.
Instagram'da var bir tane sayfa.
He Nehir evet.
Kemik, ilikli kemik şeyi satıyor.
Ay, abi mi?
Oğlum ekrana dokunmana gerek yok Mehmet Akif. O
E abi yanlış
Yok
kaydediyor zaten.
soruyorsun.
şeyini diyorum.
Hadi geç.
Şarjı hızlı bitir.
Abi.
Kim?
Kaç kalmış şarjı?
Sana mısın? Yanlış gör.
yirmi altı.
Ha.
Arkadaşlar ben sayıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle arkadaşlar. Nehir! Şöyle koşalım. Nehir! Yusuf! Nehir! Allah bunu. Yusuf eve, Nehir eve. Seni ilk önce.
Ne?
Seni gördüm.
Abi nasıl?
Sen ayağa kalktı. Yanıma gelmeyin. Yan yana duruyor.
Bana doğalgazı
Böyle asla göremem.
O zaman Nehir eve seni gördüm ilk önce.
getirirken beş lira
Hayır.
Ne? Ya o zaman birimiz ebe olsun ya. Seni gördüm.
Ben ben şuradaydım.
Peki.
O da buradaydı.
Var ya buradan
Ben böyle böyle gidiyordum.
Ömer yok kemik ne olacak ya, kaynak ondan bir şey olmaz, ben sana saparım ha.
Sonra ne Yusuf dedim.
Sen buradan mı geldin de oradan geldin.
Acaba
Hadi say. Biriniz saysın hadi.
Oh. Ben de. O zaman o dedi.
Say sayacağım. Taş kağıt makas yapın.
Karameliz.
Taş kağıt makas yapın.
eksik kaldı ama. Tamam hadi onu da yap.
Taş, kağıt, makas.
Eksik kaldı.
Neyi kazandı?
Üç, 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 üç tane yapacağız.
Üç.
Niye saymadın ama sayacaksın onu.
Taş, kağıt, makas. Tıp.
Bir bir.
Bir, iki, üç. Kıt.
Neyle?
Makineyi.
Vermedi ya Allah'ım.
Aa, tut.
Ebe.
Geç. Ebesin.
Ya ben ebe olmak istemiyorum.
Ama ebeyin.
Sakın yaptık yaptık.
Kaybetti.
Ya ama ya ben, ben istemiyorum.
Ama buradayız, buradayız. Ama olman lazım.
Saklambaç oynamayalım ben.
İlla ben de geç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Mehmet Akif yirmi olunca alacağım şarjı oğlum.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şunu biraz karıştır da.
Çok güzel. Şöyle. Yusuf! Şöyle kaçın. Yusuf! Ebe! Nehir de orada arkadaşlar.
Ama sen işler
Nehir ebe. Geç say.
Sana resim atarım.
Say hadi. Hadi.
Ben oynamayacağım.
Niye?
WhatsApp'tan atarım sana.
Abi ben sıkılıyorum bu oyundan çok.